Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Evet, yavaş yavaş buluşmaya geldik ama topuklu giydiğim için ayaklarım çok ağrıyor. Ah, ayağımı burktum. Hey, siz beni beklemeyin. Yolunuza devam edin. Tamam. Hey dostum, ne oldu ayağına? Tamam, sen sakin olsana. Şimdi şu ruju al ve yavaşça götüne sok. <laughs> Ama buraya kadar benimle beraber gelip bir yol arkadaşı olup adeta bana. Şimdi bu ruju al götüne sok kısmında beni yalnız bırakman hafiften kalbimi kırdı. Onu da söyleyeyim sevgili Beste. Evet, ayıcık.
Paket olsak da sıkıntı yok amına koyayım. İki tane tokat atar çayımıza çorbamıza bakarız.
Melkor is God. Bir de şöyle düşün.
Yağlı insanlar sinirlenince gerçek yüzlerini gösterir ya. Onlar da ilk kez gerçek yüzlerini görmüş oldukları için ilk buluşma olabilir.
<laughs> Yağlı insanlar. Ya nasıl bu kadar salak olabilirim ya? Yani sabahın saat kaçıydı acaba? O belki o yüzden.
Bir de şöyle düşün Yagi.
Yagi.
Yağlı insanlar ne amına koyayım.
Yağlı insan ne oluyor?
Ya adam Adam şöyle bir şey yazmış.
Yagi yazmış.
Yağız'a biz Yagi diyoruz ya.
Ha.
Adam şey yazmış. Bir de şöyle düşün Yagi. Virgül. İnsanlarla ilgili bir şey söylüyor orada. Tamam, insan diye başlıyor. Ben de onu şey diye okuyorum. Bir de şöyle düşün. Yağlı insanlar diye okuyorum.
Sabah sabah biz iyice bok yemişiz ya.
Seviyorum. Sevmeden bir ilişki yürür mü? Yürümez. Ama karı kokuyor. Gitmek istemiyorum.
Kanka bir daha ölürsem sikerim ama lan böyle işi.
Efe gerekli siniri verememişsin. Gerekli siniri verememişsin.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Korumayanların.
Ya ne sarhoş lan? Bununla ilk halinden ne olur amına koyayım? Bir de sarhoş olmuş ya. Bir de alkol içmiş amına koyayım. Kardeşim tipini unutmak için mi alkol içtin?
Ha bu 7. ayın 27'sinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi eline alınan
balıkçı Turgut Reis'in yeğeni küfürbaz Hayri'ye 3 gün kötü söz söyleyip küfür etmediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu 3 gün içinde ne küfür edersen not edeceğim ya. 3 tane hakkım var.
Ulan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ben Büyücü'ye çok teşekkür ederim bu delikanlı için, beni koruduğu için. Çok teşekkür ediyorum. Artı olarak şunu da söylemeye devam ediyorum. Beni korumaya devam et dostum. Çünkü üstüme gelmeye devam edecekler. Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel olmuş. Müge Anlı'yı canlandıran çocuk vibe'ı aldım bu videodan.
Senin Allah'ın yok mu yarın? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var.
Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi?
Chat.
Bunu hatırlıyor musun? Çok net hatırlıyorum.
Yemin ederim, Yemin ederim hatırlamıyordum biliyor musun?
O kadar gereksiz.
Yok mu yarın? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var.
Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi?
Chat.
Annen noob senin. Annen noob. Hatta söyle noob star'a katılsın da şampiyon yapayım anneni.
Bunu da hatırlıyorum.
Ben gerçekten rezalet bir insanım ya.
Noob yazdı.
Ben gerçekten rezalet bir insanım ya.
Yavaş.
Annen noob senin. Annen noob. Hatta söyle noob star'a katılsın da şampiyon yapayım anneni.
Sen manyak mısın ya? Allah Allah. Bizi Aşk-ı Memnu yaşatıyor. Hayatta kalma oyunun içinde.
Kanka zıplayıp R2'ye basmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım?
Evet arkadaşlar, ta Almanyalardan üşenmemiş bize video çekmiş. Ezel abi çok teşekkür ederim.
Aşk-ı Memnu yaşatıyor. Hayatta kalma oyunun içinde.
Kanka zıplayıp R2'ye basmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım?
Sus. Sus be. Sus ya. Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuştu. İzle izle bitmedi. 6 dakika 17 saniye. Ulan biz senin hakkında bizim videoda 2 dakika muhabbet etmedik. Ne konuştun 6 dakika? Kanka susmadım. Beynim çürüdü be. Alo.
Evet, Esra en sevdiği repliği canlandırmış.
Taşağın yere bağlama artık.
Her şeyi aynı yere bağlama artık.
Kanka zıplayıp R2 atmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım? Ne yapmam gerekiyor amına koyayım?
Önce Berkcan Güven geldi burada Batman savundu. Mustafa Emre Yıldız. Savunmadım. Mustafa Emre Yıldız. Ben savunmadım. Savundun. Çıkar göster alçak push.
Ben madem dayıyım, yeğenlerimin her şeyinden sorumluyum.
Ruh hastası.
Bu hareketi yapamadım.
Bir tanesiniz benden de size kalp. Çok teşekkürler.
Ah canım modum Büşra.
Arkadaşlar çok